Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champions oynayacağız. Zaten ım, şeyim takımımız Celta de Vigo. Böyle kadroyu göstereyim. Messi falan var. Yedeklere hatta Messi'yi koyalım. Oynasın Messi. Şöyle. Aha, Real Madrid Santiago Bernabéu'da maç. Başlayalım. Çok çekişmeli bir maç olacak. Hemen ilk dakikalarda bakalım kim atak yapacak. Real Madrid'de ilk, ilk atak geldi. Real Madrid, Carl Starfelt engelliyor Real Madrid'i. Dur dedi resmen. Tekrar Real Madrid'den atak var. Real Madrid, aferin Mingueza. Lionel Messi uzaklaştırdı. E şimdi bize atak sırası. İbrahim Kon. İbrahim Kon kaleci Courtois. Courtois kurtarıyor bu şutu. Real Madrid serbest vuruş kullandı ve üst direkten üst yukarıya gitti. Şimdi serbest vuruş sırası Celta de Vigo'da. Celta de Vigo. Douvikas. Aldı onu. Yer arıyor Douvikas. Verdi İbrahim Kon'a. İbrahim'a Kon. Evet, yine Courtois. Courtois geçit vermiyor Celta de Vigo'ya. Yine Celta de Vigo atakta. Gol kendi kalesine. Antonio Rüdiger kendi kalesine kafa golü atıyor. Ve Celta de Vigo bir sıfır önde. Real Madrid atak yapıyor. Dur diyelim ona. Dur diyelim ama olmadı. Aa, Antonio Griezmann Real Madrid'de ve golünü engelledi. Carles Perez verdi İbrahim Kon'a. Artık dur dedi bu gidişatı İbrahim Kon. Ama yok. Courtois izin vermiyor dur demesine İbrahim Kon'un. İbrahim Kon hiç gol atamadı derken direkt seken top Vinicius Junior ağlarla buluşuyordu. Ve bir bir. İkinci yarı maç başladı. Real Madrid şimdi atağı var. Real Madrid kaleci Celta de Vigo ezberleri bozan bir oyunuyla Real Madrid'le bir bir şu an. Celta de Vigo şöyle şeylerimizi, değişikliklerimizi yapalım. Kon yerine Larsen girsin, Tapia girsin. Bir bir daha yapalım. Şimdi bir bir maç bitiyor mu bir bir? Ve maç bir bir bitiyor. Ve böylece Real Madrid ile Celta de Vigo'nun arasındaki fark üç puan.
Vay be. Bakalım Mingueza'ya bir teklif gelmiş. Mingueza sağ bek. Gücü ne kadar? yetmiş altı. Bakalım oynuyor mu takımda? Oynuyor. Ee, kaç veriyorlar? on beş. Tamam, ben o konulara daha sonra bakalım. Şimdi Sevilla ile oynayacağız. Yine zorlu bir maç. Ve başlayalım. Sevilla ile ilk maçımız başladı. Şimdi Celta de Vigo, Vigo atakta. Verdi İbrahim Kon. İbrahim Kon. İbrahim. İbrahim. Defans. Sevilla'nın defansı izin vermiyor İbrahim Kon'a. Miguel Rodriguez. Miguel Rodriguez çok güzel içeri sokuldu. Attı ama onu. Attı mı? Attı Miguel Rodriguez. Tam doksana Miguel Rodriguez. bir sıfır önde. Derken Sevilla'nın hata. Sevilla ve kaleci. Celta de Vigo'nun kalecisi Ivan Villar geçit vermiyor Sevilla'ya. Ve Sevilla'dan tekrardan Miguel Lucas Ocampos aldı topu Sevilla'lı oyuncudan. Fran Beltran. Beltran direkt İbrahim Kon. Seken top gol. İbrahim Kon. iki sıfır Celta de Vigo önde. Derken Sevilla'nın hata. Kale bomboş ama Yusuf En-Nesyri attı. iki bir. Zorlu bir maç. Zorlu bir oyun. Ve Celta de Vigo değişiklikler yapacak. Şöyle. Ve ikinci yarıda yine iki birlik skor derken Celta de Vigo'nun hata verdi. Celta de Vigo free kick kullandı. Açtı ortayı. Oyun Celta de Vigo. Douvikas, Douvikas vurdu oradan geçti Douvikas. Asist İbrahim Kon'dan. Ve üç bir sayın seyirciler. Şöyle kapattı ortayı ama çok boş. Yusuf En-Nesyri ikinci golü atıyor. Sevilla pes etmiyor. Celta de Vigo'nun hata. İbrahim Kon vurdu gelişine. Kaleci. Kaleci Bono.
üç iki. Celta de Vigo'nun hata. İbrahim Kon'a. İbrahim Kon. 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 İbrahim Kon. Kaleci. Mükemmel bir kurtarış. Kaleci Bono'dan. Sevilla'nın hata. Penaltı ve gol. Yusuf En-Nesyri. üç üç. Celta de Vigo üç üç. Ve üç üç bitti maç. Yusuf En-Nesyri'nin hat-trick'iyle Sevilla maçı berabere taşıdı. Ve ikinci hala Celta de Vigo. Ee, evet. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.